Bir tek kestane mi koyardınız sobaya?
Yo olur mu? Ekmek koyardık kızarsın diye söz temsil. Bazen de mandalinanın kabuğunu koyardık sobanın üstüne. Nasıl güzel mandalina kokardı bütün oda.
Montenegro'da annem bir keresinde tost makinesinde yapmıştı kestane. Ama tabii sobanınkisi gibi olmuyor demişti.
<laughs> Olur mu ya öyle? Bu annen de çok severdi ha. Sobada kestane işini. <laughs> Bu annen, bu bana yazın ortasında 40 derecede hususi soba yaktırırdı sırf kestane yesin diye.
İyi misin? Bir şeyler hazırladım. Ye istersen, sonra bandajını yapalım.
Müge abla önce bir Meleği arasak.
Ha, tabii ki. Bir saniye.
Efendim Müge abla? Tabii. Melek. Annen arıyor halacığım.
Anne!
Anneciğim.
Babam kurtuldu mu?
Henüz kurtulmadı anneciğim.
Ama Kavruk bana söz verdi. Babam kurtulacak dedi.
Evet, Kavruk'un dediği doğru. Baban kurtulacak ama...
Ama?
Melek, ben sana hep gerçekleri anlatıyorum biliyorsun kızım. Çünkü sen çok güçlü bir insansın.
Çünkü ben annemin kızıyım.
Evet. Sen annenin kızı olduğun için dedenin de torunu oluyorsun maalesef. Ve senin deden babanın başına çok büyük çoraplar ördü anneciğim.
Dedem çorap mı örüyor?
Hayır, deden çorap örmüyor. Bu Türkçe'de bir deyim anneciğim. Yani senin deden babanın başına çok büyük dertler açtı. Ama merak etme, baban onları halledince kurtulacak.
Babam dedemi yener ki kesin yener.
Bence de kesin yener. Ve baban dedeni yener yenmez de biz seni almaya geleceğiz, tamam mı?
Ne zaman?
Yener yenmez.
Tamam. Sizi özleyeceğim yine.
Biz de seni özleyeceğiz anneciğim. Hatta özledik bile seni. Anneciğim, kapatmadan bana Zehra'yı verir misin telefona? Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Annem seni istiyor.
Efendim Nare?
Merhaba Zehra.
Senden bir şey rica etmem lazım.
Tabii.
Siz şimdi orada kalacaksınız ya. Meleği o yatakta yatırma olur mu?
Neden?
Ya sen yatırma işte. Hani siz çocukken böyle yerde yattığınız şey vardı ya. Döşek. Döşekte yatır Meleği. Tamam?
Tamam. Tamam Nare, olur. Sen nasıl istersen.
Görüşürüz.
Neden Meleği yerde yatırıyorsun?
Ben saçlarımı kurutayım.
Kavruk. Hatırlıyor musun biz küçükken bize düşman kestaneler saldırmıştı.
<laughs> Hatırlıyorum ya.
Düşman kestaneme kestane saldırmaz ki.
Sen bence istersen bunu bir de halana sor.
Bak hala dalga geçiyor. Ya ben çocuktum be çocuktum.
Yandın, sıra bende.
Kaçın, düşman saldırıyor.
Yatağın arkasına geçin.
Aa! <laughs> Vuruldun mu?
Kestane vurdu. Eğilin.
Kestaneler niye bize saldırıyor? Niye bize düşman oldular ya?
Eğilin.
<laughs> Senin bu halan var ya halan. Kestaneler çizmemiş öyle koymuş sobanın üstüne. Kestaneler nasıl patlıyor, nasıl patlıyor. Lan sen de mi çizmedin kestaneyi? Kaçın! Cemil kaçın!
Alın işte size düşman kestaneler.